Söz sırası Sayın Abdurrahman Başkan'a ait. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, Gazi Meclisimizin değerli milletvekilleri, Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu, KOSGEB ve Türkiye Bilimler Akademisi kurumlarının 2021 yılı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce dün Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ndeki hain saldırıda şehit olan Antalyalı hemşehrimiz Yüzbaşı Yasin Kurt ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralanan askerlerimize acil şifa, aziz Türk milletine başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve televizyonları başından bizleri izleyen büyük Türk milletini tekrar saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tüm dünyayı etkileyen yeni tip koronavirüs, dünya ve ülkemiz ekonomisine büyük etkisi olmuştur. Son bir yıldır dünya olağanüstü bir dönem yaşıyor. Koronavirüs salgını dünya ekonomisinde 1930'larda yaşanan bunalım döneminden bu yana görülen en sert etkiyi yaratmış dersek sanırım abartmış olmayız. Koronavirüs tehdidi nedeniyle esnafımız ve işletme sahiplerimiz olağan dışı günler geçirmektedirler. Muhakkak olağanüstü şartlarla mücadele, olağanüstü tedbirler gerektirmektedir. Salgına karşı verilen mücadelede alınan önlemler ve kısıtlamalardan esnafımız ve işletme sahiplerimiz ciddi şekilde etkilenmiştir. Ancak tüccar, esnaf ve sanayicimizin bu süreçte mümkün olan en az hasarla çıkması için devletimiz bütün imkanlarını seferber etmektedir. Açıklanan ekonomi paketleriyle bu sürecin esnafımız ve işletme sahiplerimiz üzerindeki etkisini azaltmaya yönelik önlem ve tedbirler alınmış ve gerektiğinde önlemler de alınacaktır. Değerli milletvekilleri, ekonomik kalkınmışlık düzeyi ne olursa olsun tüm ülkelerde KOBİ'ler gerek sayısal gerekse istihdam yaratma gücü açısından ekonomik ve toplumsal düzenin öncü kuvvetleridir. KOBİ'ler yeni istihdam alanlarının yaratılmasındaki katkıları, piyasa koşullarındaki değişikliklere uyum sağlama yetenekleri, ekonomik ve sosyal kalkınmanın sağlanmasındaki etkileriyle gelişmiş ve gelişmekte olan ülke ekonomilerinde gün geçtikçe daha vazgeçilmez olmaktadır. Türk ekonomisinin bel kemiği hiç şüphesiz KOBİ'lerdir. KOBİ'ler sadece ekonomik hayata değil, aynı zamanda bölgesel gelişmişlik farkındalıklarının giderilmesi, mülkiyetin geniş bir tabana yayılması, gelir dağılımında adaletin sağlanması gibi hususlardaki rolleriyle sosyal ve demokratik hayatta da önemli roller üstlenmektedir. Salgın sırasında yaşananlar günlük ekonomide esnafın, zanaatkarın, tüccarın ve sanayicinin ne kadar önemli ve kritik bir yer tuttuğunu bir kez daha göstermiştir. Doğrudan ya da dolaylı olarak bu kesimlerin karşılaştığı zorluklardan etkilenenlerin sayısı 10 milyonları bulmaktadır. Pek çok ürün ve hizmeti tüketiciye yerinde ve doğrudan sunan bu kesimlerin gerek istihdamın korunması gerekse iktisadi faaliyetlerin devamlılığının sağlanmasındaki önemi bu süreçte bir kez daha ortaya çıkmıştır. KOBİ'lerin esnaf ve sanatkarların desteklenmesinin ne kadar önemli olduğu tartışmasız bir gerçektir. Bu manada KOSGEB faaliyetlerini çok önemsediğimi ve bizzat yaşayarak deneyimlediğimi de ifade etmek istiyorum. KOSGEB'in önemi esnaf ve KOBİ'ler konusunda uzmanlaşmış bir kamu kurumu olması nedeniyle özellikle bu dönemde çok artmıştır. KOSGEB, katma değerli yerli üretimin desteklenmesine, yüksek teknolojinin KOBİ'ler vasıtasıyla tabana yayılmasına ve yenilikçi ve rekabetçi bir yapıya ulaşmasını sağlamak amacıyla desteklerini artırarak devam etmektedir. KOSGEB biriktirdiği tecrübe ve bilgi birikimiyle KOBİ'lerimizin bu zorlu süreçte en büyük destekçisi durumundadır. KOSGEB'in finansmana erişim noktasında sağladığı katkı da takdire şayandır. Özellikle ülkemizin zor zamanlarında acil destek kredisi programlarıyla KOBİ'lerimizin yanında olmaktadır. Bundan sonraki süreçte de geliştirilecek destek programlarıyla yanlarında olmaya devam edeceğine inanıyoruz. 2021 yılı bütçesi tüm bu faaliyetler için KOBİ ve girişimcilerin yenilikçi, teknolojik ve rekabetçi bir yapıya kavuşmalarını hedefleyen KOSGEB'e merkezi yönetim bütçesinden ayrılan tutarın %14.7 artarak 2.1 milyar lira olduğunu görüyoruz. Bu artış memnuniyet vericidir. Elbette olağan dışı bir sürecin yaşandığı bu dönemde bütçenin yetmemesi halinde KOSGEB'e, KOBİ'lerimiz ve esnafımız için ilave kaynaklar bulmak zorunda kalınabileceği de akılda tutulmalıdır. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, 4. Sanayi Devrimi ile emek yoğun üretim yerini bilgi ve teknoloji yoğun üretime bıraktığı bir döneme girilmiştir. Bu dönemde bilim ve teknoloji politikaları sürdürülebilir iktisadi ve sosyal kalkınmanın temelini oluşturmaktadır. Bilime yatırım yapmayan, teknoloji üretmeyen ülkeler uluslararası alanda rekabet üstünlüğü elde edemezler. Yeni dönemin aktörleri bilim insanları, tasarımcılar, mühendisler, araştırmacılar, kendini yenileyebilen girişimciler olacaktır. Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanındaki öncü kurumları Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırmalar Kurumu TÜBİTAK ve Türkiye Bilimler Akademisi TÜBA'dır. Kendi bilim ve teknoloji iklimimizin yaratılması, teknolojide dışa bağımlılığın azaltılması, yerli ve milli imkanların oluşturulması ve imalat sanayinde yapısal dönüşümün sağlanmasında TÜBİTAK ve TÜBA'ya önemli görevler düşmektedir.
TÜBİTAK kuruluşundan bu yana Türkiye'de bilim ve teknoloji alanında çok önemli bir konuma sahiptir. Bu konumuz son yıllarda daha da güçlenmiştir. TÜBİTAK'ın savunma sanayinden uzaya, kutup çalışmalarından astronomiye uzanan geniş bir alandaki araştırma ve geliştirme faaliyetlerini tüm Türkiye olarak gururla takip etmekteyiz. Akademik ve ticari Ar-Ge projelerine sağladıkları destekle, genç girişimci programlarına sağladıkları kaynakla ülkemizin Ar-Ge konusundaki ilerleyişine önemli ölçüde liderlik etmekte ve yol göstermektedir. Yenilikçilik ekosistemde işbirliklerini artırarak yüksek teknoloji ürünlerin üretilmesini sağlayacak olan Mükemmeliyet Merkezleri programı ile Sanayi Yenilik Ağ Mekanizması programlarının da güçlü ve müreffeh bir Türkiye'ye ulaşılmasında ciddi etkileri olacağına inanıyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, TÜBİTAK'ın ülkemizin içte ve dışta gücünü ve prestijini artıran savunma sanayine katkıları asla gözden kaçırılmamalıdır. TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü'nün, SAGE'nin geliştirdiği ilk yerli havadan havaya füze olan Bozdoğan ve benzeri yüksek teknoloji ürünler ile ülke savunmamıza ciddi katkılar sunmaktadır. Savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltacak bu yerli ve milli adımları sonuna kadar destekliyoruz. TÜBİTAK 56 yıldır bilim ve teknolojinin mihmandarlığında Türkiye'nin kalkınmasını destekleyecek adımlar atmaya devam etmektedir. Ortaokul ve lise seviyesindeki özel yetenekli öğrencilere 3 yıl boyunca robotikten yapay zekaya, siber güvenlikten nanoteknolojiye kadar kapsamlı ve tamamen ücretsiz teknoloji eğitimleri sunan Geleceğin Teknoloji Yıldızları programına ve Deney Teknoloji Atölyeleri bunun en güzel örnekleridir. Türk çocuğu zekidir, çalışkandır. Tek yapılması gereken onları doğru yönlendirmektir. Doğru bir yönlendirme ile gelecekte onlarca Aziz Sancar yetiştireceğimize inancım tamdır. Çünkü Aziz Sancar disiplinli çalışmanın önemine vurgu yapmıştır. Türkiye'nin temel bilimler politikasına ilişkin gelecekte yol haritasının belirlenmesiyle ilgili TÜBA'nın çalışmalarını ilgiyle takip ediyoruz. Kasım 2020'de yayınlanan Türkiye Bilim Raporu önemli analizler ve öneriler içermektedir. Emeği geçenlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, bugüne kadar Gazi Meclisimizde yapılan çalışmaların ışığında bu bütçe teklifinin genelinin amaç kısmında belirtilen hedeflerine ulaşmakta tutarlı olduğunu değerlendiriyorum. Özel olarak program bütçe sınıflandırmasına göre bakıldığında da araştırma, geliştirme, yenilik için ayrılan toplam kaynağın 6 milyar 842 milyon lira olmasını da olumlu buluyoruz. Bu açıdan TÜBİTAK bütçesinin yaklaşık iki katına yükseltilmiş olduğunu, KOSGEB bütçesinin artırılmış olduğunu görmek bu alanlara yatırımın artacağını göstermektedir. Bu da bizi memnun etmektedir.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, sözlerime son vermeden önce Antalya Milletvekili olarak turizm sektörüyle ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Antalya ülkemizin en önemli turizm kentidir ve bu sektörde ülke ekonomisine büyük ölçüde katkı sağlamaktadır. Ancak küresel salgın sürecinde en fazla etkilenen sektörlerin başında turizm sektörü, dolayısıyla Antalya ilimiz olmuştur. Turizm sektörü Haziran ayındaki normalleşme adımları kapsamında tekrar ivme yakalamış ve yaz sezonu için kayıpların bir bölümünün telafi edilmiş olsa da ne yazık ki geride bıraktığımız sezon turizm sektörü açısından iyi bir sezon olmamıştır. Yine de bir büyük umutla ifade etmek istediğim husus ise herkesin seyahat etmek için ciddi çekincelerin olduğu bir dönemde Antalya'mıza gelen turistlerin sorunsuz ve son derece başarılı, tüm dünyaya örnek teşkil edecek bir şekilde ağırlanmasıdır. Antalya'mız bu zor süreçte esnafıyla vatandaşıyla başarılı bir sınav vermiştir. Bu manada yürürlüğe konulan güvenli turizm sertifikası programının da bu başarıda büyük katkılar olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. Verilen başarılı sınavın 2020 yılının güçlü geri dönüşlere vesile olacağını düşünüyor ve ümit ediyorum. Turizm sektörüne yönelik destekler önümüzdeki yılda artarak devam edeceğini düşünüyorum. Antalya'mıza devletimiz desteğiyle bu
Teşekkürler.